Oynayacağız. Toprakla beraber survival oynayacağız.
Arkadaşlar öldü.
Birazcık donuyor oyunum. Niye ben de bilmiyorum. Birazcık şöyle bir yapayım. Tamam, çünkü dünyayı daha yeni açtık.
Arkadaşlar köy bulduk Çağan.
Ne, köy mü buldun?
Evet.
Oha!
Köy buldum. Yemin ederim ki köy buldum.
Ulan abi bu ne biçim şanstır.
Yemin ederim ki köy buldum.
Toprak demircileri veya demirci ben mutluyum. Sana da bir şeyler veririm, tamam.
No. Ben istediğimi butlarım.
Tamam o zaman. Birini sen birini ben.
Tamam.
Ya da iki tane varsa tabii. İki tane olabileceğini çok zannetmiyorum.
Ben de öyle bir şans yok tabii ki.
Çünkü şansım çok yaver gittiğini düşünüyorum bugün. O yüzden böyle girdim. Minecraft'a girdim yani. Aha!
Buldun mu?
Birincisini buldum. Ama orayı ben tutacağım.
Golem, golem, golem. Golemi sen öldür.
Tamam, golem ben öldürürüm. Demirleri de ben alırım.
Kedi buldum.
Boş ver şimdi kediyi. Tamam. Neyse. Girelim.
Çiçekler mi ya o? Çiçekler de bende çiçek vardı.
Çok güzel. Çok iyi, çok iyi. Ekmekleri de alayım.
Diğeri nerede? Heh, diğerini de ben de buldum.
Bu arkadaşlar ben sağlığım. O yüzden şöyle sağlak yapalım.
Neyse.
Sağlığım.
Sağla.
Tamam. Bu güzel oldu. Tabi golem ben halledeyim.
Golem sen.
Birazcık odununu alalım.
Hayır. Hayır.
Bu arkadaşlar biz bunu mobilden oynuyoruz, haberiniz olsun.
Evet. Mobil Spey'den size.
Bu arada arkadaşlar bu video için bir tane konuğum var. Yani şimdi gelmiyor ama yorumları kendisini belirtecektir.
Evet. Like atmayı unutmayın yani.
Evet yani Kerem.
Abone olmayı da unutmayın.
Kerem diye bir arkadaşım benim.
Evet, okul arkadaşı abimin.
Neyse. Onu da yorumlarda bekliyoruz.
Evet, onu da yorumlarda bekliyorum.
Bu arada arkadaşlar yorumlara Kerem yazını, herkesin yorumuna kalp atacağım.
Evet, atar bence. Abim, mis o. Ben aldım zırhı da.
Zırhı da mı aldın?
Evet, kılıcı da aldım.
Tamam, ben de aldım. Kazma çıktı mı?
Kazma çıkmadı.
Bana çıktı.
Ne? Ama ben kendim yapabilirim ki.
Demirden.
Evet, demirim var.
Tamam. Ben hemen
Hem de 5 tane.
bir tane de hani kazma yapalım.
Kazma yapacağım.
Ay yok. Ha, kazma aldım. Neydi lan bunun adı? Ha, kazma. Bu arkadaşlar ben belki bekle ben ama beni.
Mağara buldum. Mağara buldum.
Şimdi arkadaşlar golemi böldüm. Bu arkadaşlar bugün bir tane daha video çekeceğim. Vurdu. Vurdu.
Ne vurdu?
Vurdu, koşamıyorum. Öleceğim. Golem ölmeyeyim. Golem ölmeyeyim. Golem ölmeyeyim. Ha, bu arada arkadaşlar bir tane mod ayarladım.
Ne ayarladın?
Kod girdim. Öldüğümüzde şey gitmeyecek.
Evet.
Bu arada arkadaşlar öldüğümüzde yani eşyalarımız gitmeyecek.
İtem gitmeyecek. İtem gitmeyecek. İtem.
Aynen eşyalarımız gitmeyecek. Kaç tane çıktı bu arada demir?
İtemimiz git. İtem.
Oo, 8 tane demirim oldu.
Ne?
İyi.
Birazcık inek de öldürelim.
Bak.
Canımızı bir yenilememiz lazım. Bekle dur.
Ama benim 5 demirim var.
Nasıl ya? Çünkü ben golemi öldürdüm.
Evet, bana 5 demir. Golemden kaç demir çıkıyor ki?
Ha?
Golemden kaç demir çıkıyor?
2.
Ne?
Yok. 2 veya 3.
Sana kaç? Ne?
2. Yok. Bilmiyorum kaç çıktı. 3. Bakarım videodan.
Yürü videoda. Şu an arkadaşları kendime göstereyim az. İnşallah senin çukuruna düşmem.
İnşallah.
Düşersem ölebilirim. Değil mi?
Toprak ben sana taş eşya vereyim mi? Yanıma örümcek atlayacakmış gibi hissediyorum.
Yok, benim demirim var. Bir şey seni az önce uçurdu. Örümcekler maden ağı atabiliyor. Niye bu oyunda atamıyor?
Atabiliyorlar.
Nasıl? Bize atabiliyorlar mı?
Yok bizi atamıyorlar ama ağ kurabiliyorlar.
Aslında biz neden hiç bulamıyoruz?
Mağaralarda var.
Ağası var mı?
Ha, ara bulursun.
Hemen Çağan, ben yatak da aldım. Sarı yatak.
Tamam. Ne?
Evet, sarı yatak.
Tamam ben de alırım.
Crafting table.
Bu arada arkadaşlar çok kişi böyle koyunları böyle boyuyor, şey yapıyor.
Çubuklar.
Size bir tane taktik göstereceğim. Mesela şöyle çiçeğimizden kırmızı boyamızı yapıyoruz.
Bir tane de şundan, bir tane de şundan.
Bir dakika. Şuradan birazdan ekmeklerimi alacağım.
İçimden birisi çıkıyordu gibi.
Göstereceğim şimdi. Bir tane yatak lazım bize. Demirci abi senden yatak da alabilir miyim? Varsa.
Yok.
Adamda yatak yok ya.
Şimdi bir altın baltam, bir demir kazma,
Tuh. Heh işte. Bir tane yatak alıyoruz.
iki kalkan.
Koy. Yanına da bunu koyunca gördüğünüz gibi.
Çağan, sana da ben kalkan yapıyorum. İki kalkan yaptım. Sana da yaptım.
Tamam alabilir miyim ben?
Alabilirsin. Beni bulabilirsen alabilirsin.
Neredesin? Neredesin?
Ben nerede miyim? Ben şöyle göstereyim ben yerimi. Ben kütüphanenin yanındayım. Kütüphanenin kapısının önündeyim.
Nasıl ya? Kütüphane neresi? Ha gördüm.
Yazımı da görmüştür.
Gördüm. Bu arada ben öleceğim.
Bir kalbi. Bir kalbi.
Bir kalbim kaldı.
Ama ölürsen eşyalarım gitmez.
Hadi hadi bakalım. Ağlayayım.
Bir daha saygılı konuşacaksın ama. Yoksa bir daha yapınca sana vermem.
Kardeşimsin. Tamam tamam.
Saygılı konuşacaksın benimle.
Tamamdır. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım?
Çağan!
Ha, hatırladım.
Hadi!
Dur bak yapma.
Ben bunlardan yapmayacaktım. No, demirleri sak. Ya toprak! Ya ver crafting table'ımı.
Tamam. <laughs>
Bak niye beni gıcık ediyorsun ya?
Ama benim hiç demirim yok. Bana da az demir var.
Niye vereyim?
Sana demir balta verdim hiç. Sana mavi veya sarı yatak verebilirim.
Vermedim. Mavi ver.
Mavi vereyim. Ama sen de bana demir ver.
Bir tane.
Hayır, bir tane değil.
O zaman vermiyorum.
Bir tane yatak.
Ben kendim de bulurum mavi yatağı. Sorunum yok.
Mavi çiçek buldum bir sürü.
Ben de buldum bir tane.
Ben bir sürü buldum.
Bak şimdi. İzle. Tada.
Yaptım şimdi.
Neyse arkadaşlar, şimdi ev yapmak için odun kazacağız.
Benim 80, benim 18 tane var.
Bende de 10 tane var. Ama bunlar yetmez.
Ben de kazacağım azıcık.
Kazmam kırılana kadar kazacağım artık. Kazacağım. Arkadaşlar bu arada videoyu durdurayım istiyorsanız ben bu kısımda.
Niye?
Ne yapayım? Bayağı bir toplayayım ben. Kazmamın kırılmasına az kalınca açarım videoyu. Durdurdum. Tamamdır arkadaşlar, döndüm. Gördüğünüz gibi 64 bistek, bir de 9 tane topladım. Kazmamın kırılmasına az kaldı. O sürede de size şey yapayım, hem muhabbet ederiz.
Sen toprak nerede desene bir. Toprak nerede çünkü? Ben neredeyim bilmiyorum. Köyün tarafını ama biliyorum.
Tamam sen köye git o zaman.
Kendimi hapsettim yani. Ama geri çıktım.
Manyak. Arkadaşlar bir de şöyle işte toplayacağım. Küçük gelişimimiz var. Toprak kömür olmuş. Ben de ev yapacağım. Bayağı bir topladım aslında odun. Kırıldı kırılacak.
Benim kazmam kırıldı kırılacak.
Kazmam mı? Aha kırıldı. Ne kazma?
Demir.
Demir kazma.
Evet.
Adamın demir kazması kırılmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırıldı.
Ya kırılacak, kırılmadı.
Ay şeyim kırıldı.
Ne? Artık alkışlıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben buraya niye geldim? Evimi ben buraya yapmayı düşünüyorum.
Ama ikimizin evi o.
Evet, ikimizin evi olacak. Şunlara bir bakalım. Bayağı bir çıkarıyordum buradan ya. Hemen bunları bir çevireyim.
Bayağı fazla bir taş kazmıştım. Şimdi taş kazma yapacağım. Balta yapacağım, kazma yapacağım.
Zaten bistekten yatıyormuş yani.
Tamam. Bayağı bir 4-5 stack topladık. Şimdi o zaman evi yapmaya başlayayım. Aa! Yalnız ben burada küçük bir şey yok.
Ne gördün? Köpek ben de gördüm.
Hayır.
Saman! Adam saman.
Ben az önce verdiğim kız gibi şeyi bilerek verdim, haberiniz olsun.
Onu bilerek.
Buraya arkadaşlar burada ne yapacağım biliyor musunuz? Söylemeyeceğim. Gıcık oldu. Şaka şaka. Burayı hayvan çiftliği yapacağım.
O yüzden onları kazıyorsun.
Evet. Hem lazım olur, ekmek yaparız.
İkisinden dolayı.
Tamam. Şimdi başlayalım o zaman.
Ben öyle o kadar fazla
Şuradaki şeyi kaldıracağım bu arada. Bunu bak. Bunu kaldıracağım.
bayağı bir topladım.
Neyse. Hadi bakalım. Ben ev yapmaya başlayayım.
Şu an bak ben 100 tane yapıp sana getireyim mi? 100 tane yapıp sana getireyim mi?
Getir. Ney?
Odun.
Tamam. Birazcık büyük oluyor ev.
Hatta ben 100 tane balta yapabilirim. O kadar fazla gerek.
Milletin yolunu da kapattık ama beni ilgilendirmez. Bu kadar bu uzunluk bir tık daha tamam.
Oo, bayağı güzel.
Şunu kıracağız.
Bayağı güzel bir şey yaptım. Abi akşam oluyor. O, iyi ki de yanımda lacivert. İyi ki yanımda lacivert şey varmış. Boyayla yatak.
Benim de var. Akşam mı oluyor? Tamam uyuyalım.
Evet. Akşam yani yakında olacak. Uyumana gerek yok öyle.
Ben uyuyamadım zaten. Aa!
Ne oldu?
Düştüm.
Ölüyor mu? Oh.
Lan öleceğim. Bir daha düşersem deliririm.
Geberir.
Noob'luğum ya. Noob'um resmen.
Geberir.
Noobluk yaptım az önce.
Geberir. Geberik.
1, 2, 3, 4.
Geberik. <laughs>
Geberik Yaşar.
Geberik yaşarsın sen de. Bayağı fazla bir topladım şu an ben.
Arkadaşlar bir tık daha yapacağım.
Ben bayağı fazla odun toplamıştım. Şimdi köye gidiyorum. Neyse giderken şöyle ağaçları da sömüreyim şöyle şu ağacı.
İki katlı olacak bu arada arkadaşlar ev.
Sömürdüm ağacı. Çünkü
Ya sanki birazcık dar mı oldu şu kısım? Bence aynen dar oldu.
Toprak diye bir çocuk yapıyor. Abim de.
Sen ne yapıyorsun Toprak?
Ben öyle fazla kazıyorum ki yani öyle.
Lan öleceğim. Bekle dur. Bir canım kaldı zaten, eşyalarım gitmiyor. His name is John Cena.
Öldü.
Yatağa koymuştum.
Mesaj geldi bile. Postla tarafın.
Yatağa koymuştum ama dokunmadım. Toprak ne oluyor lan?
<laughs> İmpozla tarafın.
Niye gülüyor lan böyle? Neyse.
Al. İmpozla tarafın.
Toprak ne buldun?
İmpozla buldum. İmpozla semenciyi buldum.
Semendir mi? Semencik.
İmpozla semenderler var ya.
Bak biz evde semender besliyoruz. Buna çok kişi inanmadı. Bak ben söyledim daha önce.
Çok.
Buna çok kişi inanmadı. YouTube'a açacağım semenderin videosunu.
Besleme videosunu atacak.
YouTube'a açacağım abi.
Ama akvaryum pisken atma Çağan.
Şu anda aynen birazcık pis akvaryumu.
Sana odun getirdim.
Eve sen bir baksana.
Çağan sana odun getiriyorum.
Sağ ol.
Al. Ama bak kazmam az kalsın kırılıyordu. Bu kadar oduna dayandı burada. Göstereyim mi odunları? Al şunu. Al şunu.
Ne verdin lan? Oğlum ben evi bitirmiştim.
Al şunu.
Lan?
Eve bir kat daha yapacağım. Al şunu. Al şunu.
Toprak ev kaç katlı olacak?
Katlı olur bir sürü. Bir sürü katlı olur.
Bir dur bir dur.
Al şunu.
Kapısı ne tarafta olsun?
Al şunu.
Çekil bakayım. Burası.
Hepsini al Çağan ya. Şunları boşa atmayayım. Kaç tattan olduğunu söylesen bana. Üç kadar da yapayım hemen.
Gel sen bak. Gel sen bir bak. Bak bilgisayarlarımız yan yana. Pardon telefonlarımız. Beraber oynuyoruz şimdi yataktayız. Bak.
Al şunu da. Şunu da al. Attım bir tane.
Daha attı bir tane daha ya.
Bir tane daha at. Bunu da kır. Yanlışlıkla koydum. Al şunu.
İstemiyorum daha, istemiyorum.
Al. Hepsini al.
Ben istemiyorum da zaten evde aksaklıklar var. Bana ne ya? Şöyle ikili kırayım.
Ben toplamaya bir daha gidiyorum. Ben biraz daha toplayacağım.
Gerek yok ama.
O zaman ben taş toplayacağım.
Her zamanki taş toplama yerime gidip toplayacağım. Her zamanki yerime gidip toplayacağım.
Ben de birazdan gideceğim, kum toplayacağım.
Ev için.
Yok, yiyeceğim.
Kum yenilir mi?
Hey Allah'ım ya. Bir de soruyor. Yenir mi toprakçım?
Yenir.
Hiç yedin mi?
Yedim.
Güzel miydi tadı?
Evet.
Nasıl lan? Ne ara yedin o?
Güzeldi. Güzeldi. Bilmiyorum. Öyle kum var mı ya?
Nasıl kum?
Oyunda şöyle bir kum var mı? Bak, ezilmiş kum. Göstereyim mi?
Nerede?
Bak. Bak. Öyle bir kum var mı?
O ne ya?
Kum.
Aa. Oha! Aga kumun şekli farklı değil. Normal kum ama bir sorun var.
Ezilmiş.
Yok.
Ne?
O değil. Lan güneş nerede? Aa, güneş batıyor, gidelim eve.
Benim yatağım var yani, gitmemize gerek yok. Aa, İçeri su doldu.
Ne yaptın?
İçeri su doldu.
Şu anda suyun içinde misin?
Hayır.
Tamam. Kapısız uyuyoruz arkadaşlar. Biraz
Nasıl girdin o zaman? Uyumuyor.
İki saat böyle bas diyoruz. Heh, uyuduk. Uyunuyor şu an. Tamam. Kır. Yok aslında oraya yok, üst kata koyacaktım. Şimdi bugün ne yapacağız?
Bugün üst katı yapacağız.
Üst katı yaptım ben. Bize kum lazım.
Kaçıncı gün Çağ bugün?
Minecraft'ta mı?
Evet, bir gün.
Evet galiba birinci gün, evet.
Ama Çağ ne biçim odun toplamıştım dün. Şöyle kum da toplayayım.
Şimdi gidip kum bulacağız.
Geri koy. Geri koymayı. Geri koymayı.
Evet, kumlarımızı bulduk. Tamam, burada da var.
Ben gideceğim.
Burada az varmış. Neyse dur şimdi.
Geliyor.
Şu, aa, yavru at.
Öldür onu.
Yo, çok tatlı.
Öldür.
Bak.
Öldür.
Bilinmiyor, o yüzden gidiyorum ben. Beğenmedim onu. Bilinmediği için beğenmedim.
Ne?
Bilinmediği için beğenmedim.
Beğenmedim.
Çok azıcık da taşım oldu.
Bunların su girdi. Su bastı burayı. Ya hasar da yemiyorsun. Hasar da yemiyorsun. İnsan çok fazla sinirleniyor. Ha.
Üst tarafı kırarsam ne olur? İkinci kat üst taraf mı? Üst tarafı kırarsam ne olur?
Orada ikinci kat yok. Çatı çıkar.
Ne yapacağımı biliyorum. Daha hiç yok.
Birazcık topladım kum. Şimdi taş. Okay, bu arada bir bölüm sonuna geldik. Haberiniz olsun.
Bölümün sonuna gelmedik.
Yani ben buraya taş toplamaya geldim. Bakır değil.
Ama yapabiliyorum ben şalter. Kapı için yapacağım. Kapı için ben şalter yaptım.
Tamam. Neyse, bugün de bu bölümün sonuna gelelim. Hep arkadaşlar, bugün de bu bölümün sonuna gelelim. Bugün bir video daha atacağım. Bilmiyorum, belki atarım yani, atma ihtimali var. Neyse. Hadi görüşürüz. Kapatacağım. Lan dur, yanlış yere bastık. Hadi görüşürüz.